Devam edeceğiz bu güzel sohbete. Kısa bir aradan sonra bir aradayız. Evet, burada laf çok devam ediyor. An itibariyle manşetlerimiz de geldi. Bir sürü saattir konuşuyoruz burada. Herhalde bir iki manşet çıkmıştır diye düşünüyoruz. Gelsin bakalım manşetlerimiz, kim ne demiş. Evet, Bilgin Gökberk, yemek, ütü, temizlik yapan kadın istemem. Hele aslansa hiç istemem <laughs> diyor bu dakikadan sonra. Berfu Haşıoğlu, çanta alırken ofsayta düşmemek için mağazaya <laughs> indirimde gitmeyin. <laughs> Güzelmiş. Arda Türkmen, yemek yapmayı beceren erkek kadınlar için hep bir adım öndedir demiş. Her ne kadar Bilgin buna katılmasa da. Peki sonuçta şimdi bir de gazete oldu.
Evet.
Bir de gazete var artık. Bu önemli değil mi? Hani televizyonda yorum yaparken bir de gazeteyi sırtına almak.
Gazete bence prestiji bu işin. Yani televizyona çünkü hemen hemen herkes konuşuyor. Konuşmayan kimse yok yani. Bir koltuk var herkes için. <laughs> Hayır, öyle böyle, öyle böyle veya böyle var yani. Bir ekran buluyorsunuz, bir koltuk buluyorsunuz. Hani para almadan da yapıyorsunuz. Para üstüne veriyorsunuz. Bu koltuğa ben oturayım, konuşayım diyorsunuz. Yani bunu tabii kimse bilmiyor yani. Ama gazete işin prestij kısmı yani. Gazetede okunuyorsanız o sizi farklı bir yere götürüyor.
Hı hı.
Benim şansım uzun sene Milliyet'te yazdım. Milliyet'in bir geleneksel tavrı vardı. Şimdi de Hürriyet olması bizim şansımız tabii. Gazetede okunduğunuz zaman bu işin temeli o yani. Bence altyapısı gazete gibi geliyor bana.
Evet.
Televizyon biraz süsü oluyor yani.
Ya herkes televizyonda bir sorun yok yani. Bir koltuk bulunuyor yani konuşmak için. Ekranda bakın konuşmayan kimse var mı ya? Yok. Herkes çıkabiliyor. Koltuğa para verip konuşan da var çünkü.
Hı hı.
Ama para verip çıkamayan bile var.
O da var, bravo ya. Ama esas bunun
Para verip çıkamayan da mı var?
Tabii.
Hı.
bence benim anladığım bu işin
Ya para vermek derken pardon açalım izleyiciler.
Üstüne.
Hani sponsorlukla işte şunla bununla işte stüdyoyla işte belki buradaki koltuklarıyla şunla bununla sponsor olarak program çıkıp yapmak isteyenler bile bazen
Hı.
yani gazete olması lazım.
yapamıyorlar.
Gazetede yazmadan olmaz bu iş gibi geliyor bana.
O tabii ya, o işin şeyi.
Evet.
Peki Hürriyet'e geçtin artık. Hürriyet'e nasıl işler? Milliyetin bir tarzı vardı, işte tavrı vardı biliyorsun.
Vallahi Hürriyet işte 4-5 yazı yazdım ben. Hani herkes Hürriyet mi okuyor gibi oldu yani, bilmiyorum.
<laughs> O noktaya geldi.
Yani bana Hıncal Uluç söylemişti. Bir yazı yaz Hürriyet'te anlarsın gazeteyi diye.
Ne olacağını olayla.
Hakikaten yani herkes mi Hürriyet okuyor diyorsun. Helal olsun diyorsun. Tabii Hürriyet şey yani. Herkesin yolu eğer yazıp çiziyorsan bir kere Hürriyet'ten geçmesi lazım. Yani benim anladığım tesadüfen bizim yolumuz düştü.
Hı hı.
Yani bir tek Hürriyet'e teşekkür edebiliriz. Yani bize tahammül ettiği <laughs> için ve bizle çalışmak istediği için. Hani ne söylenir Hürriyet'e başka yani?
Gayet güzel. Paket servis uzakta kalsın. Yani öyle düşünür senin için iyi bir temenni. Tip olarak aslında
Hayır ama şu avantajı var yani, eğer oraya bağlayacaksak hani Hürriyet'ten de bir gün gidersiniz. Ama Hürriyet'ten gittiğiniz zaman şeyin kapısına gidersiniz yani New York Times'e, Frankfurt'a, Allgemeine'e falan yani. Oralardan da kovulmak hani bu şey, hep söyleriz ya işte. Hani Fatih Terim'in Milan'dan kovulması gibidir yani. Önce Milan'a gideceksiniz, sizi kovsunlar yani.
<laughs> güzel. Çok güzel. Kısa bir reklam arasından sonra burada laf çok tekrar devam edecek.
Berfu Fenerbahçelisin değil mi?
Evet.
Güzel bir şey. Bilgin sen Cimbomlu Galatasaraylısın.
Galatasaray.
Ama sen de hani bir bakınca bir çarşı tipi var. Çarşı. Tabii tabii çarşı elemanı tipi var. Yani. Direkt hani böyle öyle değil mi?
Evet, gerçekten öyle.
Yani ben ilk bakışta mesela hep Beşiktaşlı zannetmiştim.
Evet.
Sonradan öğrendim.
Hatta tribün lideri bile zannedebilirsin bakınca.
Galatasaray. Ya evet ya. Tribün liderleri de
Biz Kadıköy çocuğuyuz. Kadıköy çocuğu çarşılıya benzer yani. Kadıköy özel bölgedir. Orada Kalamış'ta büyüdük biz.
Kalamış'ta büyüyüp Galatasaraylı olabildin yani.
Yani bizim dönemin Kalamış'ı şey yani böyle adamlar çıkartır. Orada müzisyen, entelektüel yani her adam oradan çıkmıştır.
Hı hı.
Benim 54 doğumluyum ben çünkü. Yani Mazhar Fuatlar'dan tutun Barış abi rahmetli, Timur Selçuk'tan yani kimler isterseniz çok karışık bir yerde orası.
Hepsi Kalamış'ta.
Yani Kürt, Türk, Ermeni, Yahudi kimse kimseye sormazdı sen nesin filan.
Hı hı.
Öyle bir yerde büyüdük. Fener Galatasaray'dan yoktu böyle bir şey yani. Sen hangi takımdansın falan diye soran yoktu yani.
Hı.
Onun için o karışım daha sade insanlar ortaya çıkarttı. Yani bizler bütün o dönemin adamları hepsi şeydir yani. Çarşı çocukları da bizim gibidir ya. Çarşıda çarşı işte hani onlar da insanın milletin içinden çıkmış insanlar.
Öyle zaten çarşının içine gitsen seni herhalde şey yapmazlar yani yadırgamazlar. Abi Bilgin abi gelmiş diye.
Valla benim
Gel abi hoş geldin derler
Ha
hiçbir taraftar
herhalde.
derler değil mi?
grubunda bir sorunum olmadı. Çünkü ilk başta da oldu ama sonradan tanıdılar bizi. Anladılar benim normal bir adam olduğumu esasında yani.
Ha, normal bir adam olduğunu anlayınca sorun şu olmuyor.
Bir dakika, normal derken tam olarak ne demek istiyor burada yazar?
Kime göre? <laughs> Kime göre?
<laughs>
<laughs> Yani bana göre ben çok normal yaşayan, normal bir adamım yani ama hiç öyle kendime şeyler yüklemiyorum yani. Öyle yüklediğin zaman çünkü yaşayamıyorsun yani.
Hı.
Yani sıradan hasbelkader bir yere gelmiş. Hasbelkader bir okula girmiş, kovulmuş. Hasbelkader Alman lisesine girmiş ama hiçbir şekilde bir şey yüklediğin zaman kendine çünkü o zaman olmuyor yani. Başka bir şeye giriyorsun yani. Ama iyi bir yaşam yani.
Bakın ben buyum olmuyor yani doğru diyorsun.
Şanslıyım. Çok insanla iş yaptık. Alman, İngiliz, Türk, Japon, turizm acayip bir sektör yani. Evet. Rehberlik falan. Bir de rehberlik bu işin dibi, sokağı. Ve tabii orada geliştik yani. Ama bu iyi bir şey mi değil mi bilmiyorum yani.
Yaşadığın bu kadar trajediden sonra kimse sana yüklenmez zaten.
Gelişmemek.
Yani düşman olmaz, rahat olabilirsin. Yani. Şimdi hele ki bu akşam izledikten sonra tamamen artık şeysin, normalsin. Berfu, peki sen fanatik misin? Maçı nasıl izlersin onu merak ediyorum.
Hayır, hayır.
Maçları nasıl izliyorsun?
Hayır, hayır, hiç fanatik değilim kesinlikle. Şöyle ki bu işe girene kadar mesela daha fanatiktim.
Hı.
Yani spor işim olmaya başlamadan önce gerçekten bayağı maçları izliyorum. İşte başıma ağrılar giriyor, yenilirsek çok üzülüyorum, kahroluyorum filan. Fakat işin içine girdikçe o kadar üzülmemem gerektiğini anladım.
Hı.
Biraz da şimdi tabii o şeyden de kurtulmaya başlıyorsunuz biraz. Onu, o yelek bir şekilde onu çıkarıp bir tarafta bırakıyorsunuz. Daha taraftar olarak, taraftar dışında bakman lazım, objektif olman lazım. Diğer takımları da anlıyorsun. Herkesin taraftarı kendine, herkesin sevgisi başka. Başka bir yerde oluyorsunuz. Artık farklı bir şekilde bakıyorsunuz.
Peki saç baş yolduran yorumcular var mı senin içinde?
Var tabii. <laughs>
Mesela sen hangi tarz? Mesela 56 plemuççu musun yoksa <laughs> %15 misin?
Ya. <laughs> Ya yok tabii biz de yani kendi yaşıtlarımızla tabii daha iyi anlaşıyoruz. Onların yorumlarını belki daha çok beğeniyoruz. Yani sevdiğimiz, saydığımız abilerimiz de elbette var. Ama hani genel olarak kendi yaşıtlarımı tercih ediyorum.
Hı. Peki yani bir tercih olarak sporda sadece futbol mu yoksa bütün alanlarda dolaşır mıydın?
Genel. Futbol ağırlıklı ama mesela basketbolu da takip ediyorum. İşte voleybolla da ilgiliyim falan. Hani işte kızlarımız güreşte altın madalya kazanıyor. Onları tweetliyorum. Şu bu destek vermeye çalışıyorum kendi çapımda. Onları da takip ediyorum muhakkak.
Peki büyüyünce ne olacaksın ya? O işin sonu ne?
Evlenecek inşallah abi.
Evlenmeyeceksin. <laughs>
Evlendireceğiz inşallah.
Hayırlı bir kısmet için buradayım diye.
Evimin hanımı olacağım. <laughs>
Bir
Bütün bu kariyer evimin hanımı olmak içinmiş ya.
futbol yorumcusuyla evlendireceğiz inşallah ya.
Vallahi.
Tabii karı koca akşamları oturup
<laughs> Maç izleyip futbol yorumlayacaklar.
<laughs> Kabus.
lak lak edecekler.
<laughs> Kabus değil mi?
4-4-2, 4-4-1 filan.
Ya düşünsene bir hayatın öyle geçtiğini. Arda senin futbolla ilgin var mı?
Oo, feci olur.
Şimdi ne diyeceğimi bilemedim. Ya çok var, şaka yapıyorum. Ve ben hem çok iyi bir takipçisiyim. Ben de Galatasaraylıyım. Ve hani 8-9 yıldır çok severek ve isteyerek maçlara gidiyorum. Çocukluğumdan beri de çok gidiyorum. 8-9 yıldır böyle hiç aksatmadan, hani kötü gününde de, hani takım Galatasaray kötü olduğu zamanda da sürekli maça gidip
Yani geçen sezonda gittim yani o maçlara
Zaten hep kötü şu an.
gittim.
diyorsun.
Hayır, zaten son zamanda hep kötü olduğu için onu katma yani.
Okey yani işte olsun ama abi işte yani Parken Stadı'na da gittikten sonra hani şey dedim kendi kendime,
İyi olduğu zaman da gideceğiz de ya.
Ha.
yani kötüyken de gitmek lazım ve yani futbolu futbol olduğu için sevmek lazım. Eğer bu takımı seviyorsam bunun için gitmem lazım diye, ama aralara mecburen tabii hani çok kötü olduğu zamanlarda basket ve yani erkek bayan basket maçlarına da gittim. Ama gecenin 3'ünde kalkıp da Amerikan açığı seyretmişliğim, finalinde seyretmişliğim var yani çok.
Peki bir... O da güzelmiş. Peki.